Hepinize yeni bir günden selam olsun. Sayfamın, kanalımın güzel insanları, güzel arkadaşları, dostları. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim, şükürler olsun. 9.30'du kalktım, evimi toparladım, kahvaltı yaptım. Bir iki arkadaşı izledim. Deminden beri Elif'le birbirimize ses atıyorduk. Tuğba'cımla ses atıyorduk. Elif'le günün değerlendirmesini yapıyorduk. Videosunu izledim. Kınaları çok güzel olmuş. Darısı yarın akşam düğüne inşallah. Onunla biraz bayağı bir ses attık. Tuğba'cımla ses attık derken dedim bir kahve yapayım. Şöyle kurabiyemden bir tane koydum ama yer miyim bilmiyorum. Akşam bir tane yedim. Enfes olmuş. Az önce yorumlara bakıyordum. Bir arkadaşım ıslak kurabiyeyi aynı şekilde yapıp da sütle yapmamı tavsiye etmiş. Bunu yazan bir arkadaşım daha olmuştu. İnşallah bir dahaki yaptığımda deneyeceğim. Fikrimi sizlerle paylaşacağım. Teşekkür ediyorum. Tercihler açıklanmış. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Rabbim tüm evlatlarımızın yolunu, bahtını açık eylesin İnşallah. İnşallah dilerim istedikleri gibi gönüllerince olmuştur. Şimdi bir kahve yapacağım. Hatta Zonguldak hemşirelik kazanan bir arkadaşımızın kızı vardı. İzmir'den Özlemcim'di sanırım. İnşallah yanlış hatırlamıyorum. Buradan selamlar, sevgiler, hayırlı olsun. Kayıt işlemleri için geleceklermiş. İnşallah burada olursak seve seve görüşürüz tabii ki. Şimdi o zaman bu kahve beni kendime getirecek. Gökçeciğimin şu güzel peçeteleriyle birlikte. Hadi balkona geçelim mi? Hadi geçelim.
Belki rüzgar sesi geliyordur arkadaşlar. Uçuyor buralar gerçekten. O kadar rüzgar yani. Bilmiyorum neden böyle oldu.
O zaman hemen şuracıkta oturayım şu güzel manzaram eşliğinde kahvemi serin serin yudumlayayım.
Harika bir esinti var. Bayraktan da bilmiyorum ekranda gözüküyor mu? Bellidir. Deniz köpüklü köpüklü. Bu neden açmadı? Aa, şuraları kurumaya başlamış. Neyse koparmayayım.
İnşallah bu güzelliğin tekrar açtığını görürüz. Sizler de çok beğenmiştiniz orkidemi. İki yaprak yani iki çiçek daha düştü. Şöyle ellememle pıt pıt düştüler. Ama sağlıklı büyüyor. Bakın yeni yaprak da geliyor. İnşallah hemencik açarsın böyle. Yozgat'taki böyle küçük orkidem benle beraber ta buraya kadar gelmişti. Güzel açmıştı. Ama sonradan kötü oldu. Neyse bakalım. Kurabiyeyi de yemedim daha. Karpuzum da orada duruyor. Yalnız bir şey söyleyeyim mi size? Öyle böyle esmiyor yani, cam oynuyor. Denizi göstereyim, anlarsınız. Bugün böyle. Ne mutlu Türk'üm diyene. Nasıl dalgalanıyor şanlı bayrağımız.
Evet, ben geldim arkadaşlar. En rahat elbisemi giydim. Sırt çantamı taktım. Gömleğimi de yanıma aldım. Birazdan evden çıkacağım. Pazara annemin eksikleri yok galiba. Yaren şimdi tekrar soracak. Annemi aradım duymadı veya ben arayacağım çarşıdan. Şimdi normalde niyetim boyamı alıp da kuaföre gitmekti. Ama orada da çok zaman geçiyor. Zaman kaybı oluyor. Bir de sıcak, insan bunalıyor. Gider miyim gitmez miyim bilmiyorum. Her ihtimale karşı boyayı yanıma alacağım. Boyayı göster diyenler var. Göstereceğim inşallah birazdan. Şimdi ben neyi fark ettim? Kamerada benim saçım böyle koyu gibi çıkıyor. Yani bundan daha açık benim saçım. Makyaj yapınca evet bakın dünkü halimden eser yok. Ama ben de çok sürekli makyaj yapan bir insan değilim. Makyaj derken de bir rimel var, ruj var, allık var arkadaşlar. Bir de şuralarımı şöyle bir kapatmaya çalıştım. Ama bu bile böyle beni canlı gösteriyor. Çünkü açık renkler bana çok gitmiyor. Ama her zaman diyorum ya, beyazlardan dolayı da koyu yapamıyorum. Şöyle niyetim var. Acaba hani o renk bana gider mi? Çok koyu olur mu? Onu sorasım var. Çok koyu istemiyorum biliyorsunuz. Zor döndüm. Saçım zor açıldı. Ne yapacağım bilmiyorum. Yarın da düğün var. Bir aklım diyor ki saçını akşam boya. Yarın föne gidersin. Bakacağım artık duruma göre. Akşam da bir buluşmamız olacak. Tabii arkadaşlarımız kendilerini ayarlarsa. Yaren'in arkadaşının, yani en yakın arkadaşının ailesiyle tanışacağız inşallah biz de bu akşam. Kozlu sahili demişler ama sesi duyuyor musunuz bilmiyorum. Ben bu sıcakta cam kapattım. Uuu, uçuyor ev böyle resmen. Şu cam titredi, korktum vallahi, camı kapattım. Öyle yani. Şimdi annemi aradım duymadı. Yaren'e yazdım. Anneannene sor eksikleri var mı kızım dedim. Çarşıya iniyorum dedim. Annemin eksikleri varsa alırım. Eğer uğrayabilirsem anneme de uğrayacağım tabii. Böyle ayakkabıcıya falan gideceğim. Böyle bir iki işim var. Gidiyoruz yani. Hem de değişiklik olsun. Dün evdeydim. Bugün böyle biraz gideyim, hem havam değişsin istedim açıkçası. Kuaför konusunda bir muallaktayım yani. Bakalım ne yapacağım. Neyse bakalım. O zaman sizlerle birlikte hadi çıkalım. Eminim çarşı bu kadar esmiyordur yani.
Evet, gidiyoruz bakalım arabayla. İnşallah park sıkıntısı yaşamam.
Her pazarın olduğu günlerdeki gibi yine trafik karışık, kalabalık. Şöyle geçelim. Güvercinler de bir şeyler yiyor. Şimdi ilk bankaya gideceğim arkadaşlar. Banka işimi ayarlayacağım. Annem bunlara bakın. Ekmek vermişler. Banka işini ayarladıktan sonra herkes kuaföre git boyat uğraşma dedi bugün. Yarına bırakma dediler. Herhalde kuaföre gideceğim bakalım, sıra yoksa tabii. Sonra gezeriz sizle, bir ayakkabı bakacağım. Günlük ayakkabı. Şöyle geçelim karşıya bakalım.
Ezilmeden, üzülmeden. Vallahi ben o yüzden çarşı içine geçmedim bugün. Hemen o otoparka koydum arabayı. Buralar da esiyor saçlarımdan anladığınız gibi. Sıcak bugün de yine çok sıcak. Şimdi banka işini halledelim dediğim gibi. Sonra dolaşalım, saçları boyatalım. Bir de şuraları bir düzelttireyim olmazsa. Haydi gidelim. Geldim. Umarım kalabalık değildir. Bir evrak alacağım ben de. Hadi bakalım. Burası serindir şimdi. 3. kata çıkın dediler. Hadi bakalım. 10 dakikada hallettim kalabalık olmayınca. Şimdi kuaföre gideyim. Hadi bakalım.
Şöyle bu renk almıştım. Buzlu çikolata. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ama merak ediyorum.
Şöyle sıcağı sıcağına çekeyim size. Akacak tabii ki. Ama iyi oldu. Oradakiler de çok beğendiler. Hatta renk otursun ışıltı atalım dediler. Güzel oldu ya. Vallahi cesaretimden dolayı kendimi tebrik ederim. Hiç kullanmadığım bir rengi aldım. Buzlu kahve. Şöyle ilk bir sahil havası alayım. Ondan sonra işlerimi halledeceğim. Epeydir böyle buralara gelmedik sizinle. Bilmiyorum oturur muyum? Simit falan almadım ama şöyle bir yürüyüş yapacağım. İyi gelir hem. Sonra biraz dolaşacağım. Annemin eksikleri yokmuş, oraya çıkmayacağım. Ona artık ya cuma günü giderim. Şimdi simit benim önüme geldi. Nasıl almam? Aldım. İleriye doğru gidiyorum. Bir bardak çayla şöyle simit keyfi yapayım. Bugün kahvaltıda çok az bir şey yedim. Niyeyse. Ay çarptım. İştahım yoktu ama. Anam saça bakın. Fön mön kalmadı ama. Şöyle simiti aldım. Diğer tarafta çay içeceğim. Sonra bu şeyler oluyor arkadaşlar. Hani önü kapalı, naylonumsu bir ayakkabılar oluyor. Rahat giyiyorlar. Kızlarda görüyorum. Eğer bulabilirsem onlardan bakacağım kendime. Yalnız var ya, evet rüzgar esiyor ama yine de sıcak yani. Fön mön gitti. Evet neyse bakalım, saçlarımı beğendiniz mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Daha akacak ama bu halle kalmayacak. Şimdi Barış beni ilk görünce şoklanacak. <laughs> O böyle çok koyu sevmiyor ama bana da çok açık gitmiyor. Hadi bakalım. Simiti yemek için sabırsızlanıyorum. Diğer tarafa baktım ama burada oturacağım. Güneş var gerçi de. Anam yer bulamadım, hep güneş. Neyse oturalım. Vallahi sandalyeler uçmaya başladı. Çayımı içip şuradan bir kalkaydım hayırla. Acayip bozdu. Ay bakın şimdi. Tövbe, demin çok şiddetli iki kere.
Ay ben de korkarım ha böyle rüzgardan falan. Şuraya kayıklar gelmiş bakın. Çayım gelsin de bir bardak içip gideyim inşallah hayırla. Çarşıya geçelim. Beni rüzgar oturtmadı ya arkadaşlar. Bir bardak çay zor içtim. Uçuyor oralar. Neyse şimdi bir çalık ticarete gideceğim. Şöyle günlük dedim ya. Dedim galiba. Bir rahat ayakkabı bakacağım. Baksanıza. Şey gibi oldu, sonbahar gibi oldu. Saçlarımı görmek ister misiniz? Kuaförden çıktım. <laughs> Mahvoldu saçlarım. Neyse bakalım. Tam burayı kapattılar. Tren geliyor ama kısa bu gelen. Gelsin bakalım. Benim aradığım şöyle bir şeydi. Şöyle ya beyaz ya siyah mesela. İçeride var mı bunlardan? Sadece burası mı? Şöyle bunları alıyorum. Şansıma bir tek siyah kalmış ama denize giderken de hanımefendi tabanları kaymıyor, kullanabilirsiniz dedi. Şöyle alayım ya, rahat. Belki sonra beyazını da alırım gelirse. Ki gelmez ama değil mi?
Gelmez. Sezonu kapattık artık.
Yani değil mi? Şu da hoşuma gitmişti ama numara kalmamış. Beyazda da kalmamış. Aldım. Haydi bakalım. Ama rahat ha. Bir de şöyle giysi pazarına bakalım. Yavaş yavaş gideriz. Heybeme uğrayacağım. Aa paşaları aman akbaldan kaşar alacaktım. Neyse gideriz. Bu hafta böyle çok farklı değişik bir şey göremedim. Bizim şu tabaklardan var. Kahvaltı için de şunlar da iyi aslında. Ama çok öyle değişik bir şey göremedim. Pipetler, solingenler. Şunların değişik markası gelmiş. Bir de dörtlü. Aa, Mika'ymış bu.
Ama o kadar derin değil.
Evet, pazarımız da böyle. Diyorum ya, bir tur atalım. Ayaklarım nasıl rahat inanamazsınız he. Vallahi. <laughs> 50 TL. Altlar. Şey ama böyle yumuşak kumaş değil.
Ayırın 50 ayırın. Diye.
Ambulans her yerde ambulans. Allah şifa versin. Şöyle bir eteğim vardı benim yeşil. Burada da güzel şeyler oluyor he. Baksanıza. Cepli. Güzelmiş. Bak orada şöyle asmışlar zaten modelleri. Farklı gelmiş mi elbiseler? Bunlar sanki yeni gibi. Şunlar benimkinin modelinde gibi. Kumaşı ne güzel, yumuşacık.
Şöyle. Benim pazar gezim bu kadar. Şöyle Akbal'a geldim. Buraya ilk defa geldim. Bayağı büyükmüş yalnız. Peynire bakayım da. Barış'ı bekleyeceğim. Benim işim bitti. Gidecektim. Barış aradı. Geliyormuş. Beni bekle Yeşo dedi. O yüzden oyalanacağım bakalım şimdi. Gölgelerde gezeyim artık. Şimdi Barış'ı beklerken dedim Aksu'ya geleyim. Şunlara bittim. Ben böyle şeyleri çok severim. Baksanıza hem böyle tencere hem saklama kabı olarak 850 TL'ymiş. Yaren küçükken benim böyle vardı. Vallahi çok mantıklı. Artan yemeklerinizi koyuyorsunuz. Ne bileyim ben çok seviyorum bunları. Emaye yazıyor zaten. Bir de şu dikkatimi çekti. Şu da varmış böyle. Bu sadece tencere. Saklama kabı olarak değil. Bu da 700. Bu da üçlü olarak böyle 500'müş. Buraya girdim, ne yapayım artık. Dedim biraz da burada dolaşayım. Kalabalık buralar yalnız. Nehirin bu ne kadar? 1100 olmuş. Ay ama şey tabii bunlar ağır. Biz burada bir tava beğenmiştik ya, o kalmadı herhalde. Bir ona bakacağım. Burası da bilmiyorum. Bayağı şey aşağılar falan artık kırtasiye malzemeleri gelmeye başlamış. Ah şu benimkinden ama bunu sevmiyorum. Teksen'den aldığım daha yumuşak, daha güzel. Burada da böyle varmış. Bak 100 liraymış. Ay gerçekten şeylere bakın. Sefer tasları. Yeni gelen şeyleri çekmeye çalışıyorum. Mesela şöyle onlu baharatlık 800 TL'ye gelmiş. Güzel biliyor musunuz? Ha, ne kadar kullanışlı olur bilmiyorum ama şeyi de güzel hani. Yer kaplamaz. Böyle dönüyor da. İyi. Ha, şu gelmiş. Sanki bunu da görmedim daha önce. Şunun bir üst katı yok ama. Allah'ım bu ağlayan bebek bir tatlı bir tatlı. 40.000 kere maşallah. Cam galiba bu. Şimdi o kavanozları yenileyeceğim dedim ya. Ha, bir de kavanoz bakayım ben gelmişken. Fiyatlarına bir bakayım. 200 lira. Zaten küçük de. Şunlar olabilir. Ama bunlar da bir kilo almaz herhalde. Bakayım ne yazıyor. Şey yazmıyor da bir kilo, pardon. Bir kilo almaz o. Şöyle ama bu da yeşil yeşil. Bilemedim. Gelmişken onların da bir fiyatlarına bakayım da. Şöyle. Bunlar da 120 TL'ymiş. Bir küçükleri var. Onlar da 95. Buradan geçmişim, bunu fark etmemişim. Şöyle var Perotti'nin 135 lira bu boyu.
Daha uzunu var. Ama bu ince uzun, her yere sığmayabilir. Bunda da en şey bu. Boy olarak. Ama işte bundan da alınca bir 7-8 tane almak gerekiyor da yer sıkıntı. Neyse, fikir olsun bana da size. Var ya, burası böyle kavanozmuş. Şunlar da güzel ama şu boy daha güzel sanki. 1650 milim. 150 lira. Şu bence daha iyi böyle mercimek pirinç için. Bu birazcık daha küçük. 150 lira. Şöyle ince uzunları var. Bir de bunlar da güzelmiş. Ama işte bunlar küçük. 85 lira. Ha, büyüğü varmış. 100 lira. Nasıl sizce? Ay arkamda bak çarptım. İyi ki kırmadım. Bu da 1 kilo var mı? 1300 milim. Sizce nasıl bu? Mercimek pirinç için. Şöyleler var, daha küçüğü. Şu şekilde yani. Bu birazcık daha küçük. Bu sanırım tam 1 kilo mu? Yok, 950. Bayağı varmış yalnız. Bu da yine 1300. Böyle. Onları yenileyeceğim ben de. Dedim ya size. Evet, camda da böyle yazmışsınız. Camda da kelebeklenme oluyor. Tabii ki oluyor. Ama en azından böyle ne bileyim daha sağlıklı olur diye düşündüm. Bir üst kata da bakayım artık. Yavaş yavaş çıkayım buradan. Benim aldıklarıma benziyor. Bakın buraya da gelmiş. 130. Daha uygun gelmiş. Benim tabağım 200 TL tanesi 50 liraya almıştım. Abo. Ne kadar pahalanmış. Şu da benimkilerin farklısı. Tanesi 100 lira. Salata için güzelmiş böyle porsiyonluk. Nehirin. Barış'ın gelmesine 15 dakika varmış. O yüzden aşağıya ineyim dedim. Kendim için çok gerekli bir şey buldum. Ne buldum? Benim süngerim ortalarda dolaşıyor. Şöyle tutar diye düşünüyorum bu şekilde. 25 liraymış. Şu da var ama bu sanki bana böyle çok tutmaz gibi geldi. Bu sanki daha bir kalın gibi geldi ama bilmem, deneyeceğim en azından. Hani olmasa da 25 lira. Şöyle bezler var. Şundan ben aldım ama bir kere mi iki kere mi ne kullandım. Çok da anlayamadım nasıl olduğunu. Şeye benziyor. Kullandığımız İlbays bezi ama ondan değil. Normalde burada oluyordu da kalmamış. Bir de şundan alacağım bir tane piknik için. Ay piknik için. Pişirme <laughs> kağıdı. Şurada piknik yazıyor ya. Barış gelene kadar hem dolaşayım hem eksiklerimi alayım. Çünkü böyle bazen unuttuğumuz şeyler çıkabiliyor. Mesela nihale. Güzel bir nihale var mı ki? Geçen bakmıştım Teddy'den. Almamıştım. Bu da güzel. Benimki bayağı kötü olmuş da. Başka? Şöyleler var ama.
Bunlar da güzel. Ne bileyim. Bilemedim şimdi. Çeşit çok olunca da seçemiyorum ha. Ay bu şey gibi, ne kadar güzel. Kesme tahtası mı? Bu ne diyor? Yani bence öyle. 85 liraymış. Çok güzel ama. Şurada da şöyle çeşitleri varmış bak. Şunu seçtim. Böyle. Şu üçünü alıyorum. Artık yavaş yavaş gideyim. Barış da 10 dakikaya kadar gelecek. Şu şey de nasıl diyeyim size? Hani ağır, bayağı ağır. Öbürü çok içime sinmedi de. Bunlar olsun üçü bakalım. Buraya gelip de zaten boş çıkmak imkansız. Barış burada bekle dedi. Bakalım gelecek şimdi. Gelsin gidelim evimize. Şimdi eve geldik. Şöyle Berrak'tan simitle 5-6 tane ekler aldık. Beyaz ekler. Tuzum yoktu. Şunları Aksu'dan aldım. Size gösterdim. Nihalem kötü olmuştu. Bunu da hemen deneyeceğim. İnşallah tutar. Şöyle pişirme kağıdı, yumurtamız bitmişti. Eski kaşar. Bir de heybeme uğradık. Şöyle incir aldık. Siftah yapacağız inşallah. Hemen şimdi hızlıca bunları yerleştireyim. Karnımızı doyuralım. İlk yumurtaları yerleştirelim. Ondan sonra bakalım işlerimize. Akşam ezanı okunuyor. Evimin içini daha çamaşır suyu cifleyeceğim. Onu halletmeden yemeği yedik. Bunu bu şekilde yaptım. Aslında şu tarafa da yapabilirdim veya şöyle ama bilmem. Şimdilik sağlam gibi de bakayım kullanışlı olacak mı arkadaşlar. En azından derli toplu olur. Çünkü yani sünger bayağı ortalarda kalmıştı. Neyse bakalım. Oldu yani. Saatlerimiz 9'a geliyor arkadaşlar. Çayımızı içmeden dedik yürüyüşümüzü yapalım. Edit yaptım, o yüzden biraz geciktik. Barış Bey, saçımı beğendiniz mi?
Evet.
Beğendi. Ben şimdi Barış daha çok açık renkleri sevdiği için ama bu akacak söylediğim gibi. Belki dedim beğenmez ama beğendi. Bugün zaten diyorum ya, bütün arkadaşlarım beğendiler. Böyle tenine daha güzel gitti diyenler oldu. Instagram'da paylaştım. Hala beni Instagram'dan takip etmiyorsanız Yeşimli Günler, oraya da bekliyorum sizleri. Oradan da böyle çok yazanlar oldu. Şimdi dağılmışım. Bugünkü rüzgarda zaten dağılmamak imkansız da. Öyle arkadaşlar, yürüyüşümüzü yapalım. Ondan sonra evimize gidelim. Çayımızı içelim. Bugünü de böyle bitirelim. Hadi bakalım. Geçenlerde çekmiştim. Yeniden böyle bakın. Park yine ışıl ışıl cıvıl cıvıl. Yalnız benim flaşım açılmış Barış. Dur sana yetişeyim.
Saatlerimiz 9.30, eve geldik. Hemen çay suyunu koydum. Ellerimi ayaklarımı yıkadım. Terlikle yürüyüş yaptığım için her yerde toz toprak. Ayak yıkamadan olmuyor yani. Bu ara böyle bir tik oldu bende. Neyse şimdi çay faslına geçeceğiz. Ben de videomun editini yapmıştım. Kapanışı ekleyeceğim. Yorumlarınıza döneceğim. Çarşıya gitmeden bayağı sabah yorumlarınıza cevap vermiştim. Elleriniz kollarınız dert görmesin. Allah razı olsun. Yorum yazmadan izleyen arkadaşlar da var. Hatta Mine ablacığım yazmış. Seni her gün düzenli izliyorum ama yorum yazamıyorum ara ara diye. Canınız sağ olsun. Elleriniz kollarınız dert görmesin. Yazan da sağ olsun, yazmayan da. İzlemeniz zaten benim için en büyük şey arkadaşlar. Vakit ayırıp da izlemeniz. Bugün izlediğiniz gibi çarşıya gittim. Saçımı boyattım. Daha sonra o rahat ayakkabıyı aldım. Yalnız var ya o kadar rahatmış ki yani. Barış hatta dedi başka renklerini de alsaydın. Sadece siyahta maalesef numara vardı. Ama güzel yani rahat. Böyle çarşıda görmüştüm bir iki bayanda, hoşuma gitmişti. İyi de oldu. Ben böyle önü kapalı ayakkabıları da seviyorum yazın. Sonra işte izlediğiniz gibi Aksu'ya gittim. Eşimi beklemek için bir vakit geçirdim falan. İyi oldu benim için de. Umarım inşallah sıkılmadan keyifle izlemişsinizdir. O zaman burada vedamızı yapalım. Yarın düğün var. Düğüne gideceğiz hep beraber. İnşallah böyle güzel, eğlenceli bir düğün geçireceğiz. Bugünlük benden bu kadar olsun. Sizleri seviyorum. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Yarın burada kısmetse tekrar buluşuruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.